Nesi var hocam şu anda?
Bir saat önce koltuk kenarında fark edilmemiş, ayağına basılmış. Uçamıyor dediniz. Ya uçamaması çok doğal çünkü tüy yapısı gayet yetersiz.
Uçamıyor, evet.
Uçmaya engel plastik tünek mi kullanıyorsunuz?
Bir
Hayır. Ki tüy de olmadığı için, uçamadığı için e, sürekli tüneme daha fazla olur. E, o da plastik tünekli olunca ayaktaki evet hastalıklar, yaralar daha fazla olur.
Hmm, bana iş yapmadık biraz Sürekli. Uzuyor, kısalıyor.
Selda Hanım, röntgenleri inceledik. Röntgenlerde genel olarak iyi, herhangi bir kırık çıkık yok. Sadece biraz karaciğer büyümesi var. Onun dışında her şey iyi görünüyor, normal görünüyor. Şimdi ona yönelik bir tedavi planı yapacağız. Hem ağrı kesici olacak, hem karaciğer desteği olacak. Bir iki hafta sonra kontrole gelirsiniz, tekrar bakarız. Çok sık başını uzatıyorsa, ağzını oynatıyorsa ya da ağzından bir şeyler çıkıyorsa daha erken gelirsiniz, bakarız. Geçmiş olsun.